Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kargoyla geldim. Son günlerin en popüler kitabı Saka ve Sanrı şu an elimde. Hep birlikte açacağız. Sizleri bekletmeden hemen kargomu açıyorum. Son günlerin en popüler kitabı olduğu için ve ben Wattpad'den okuduğum kadarıyla üç beş bölümü oradan okudum. Efsane bir şey şu anda bizi bekliyor. Efsane bir şey hem de. Kendim bile çok heyecanlıyım, inanın. Ay kutunun güzelliği şaka mı? Kutunun güzelliği şaka mı? Aa, bunu tutuyorum çünkü elimde benim, benim. Hadi hep beraber kutumuzu açalım. Bakalım bizleri neler bekliyor. F S O S Yayınları neler göndermiş. Aha! Saka ve Sanrı yazan kalem. Şöyle yakında. Evet, süper. Tek nefeste unutulacak o kadar çok şey vardı ki hepsi unutmayacağım şeylerin arasındaydı. Ve şöyle bir ayracımız. Böyle bir defterimiz. Çok güzel ya. Her şey ince detaylı düşünülmüş. O kadar iyi düşünülmüş ki. Sert kapağımız bu şekilde. Şömizimizi de şöyle açıp göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bir ayracımız daha çıktı. Çok güzel ya. Harika ya. Harika ya. Ve devam edecek. Ve sonunda ana karakterlerimizin sonunda da şöyle fotoğrafları var. Ay çok heyecanlı. Posterimizde de varlarmış zaten. Umarım bir gün Meral Atmaca seninle yüz yüze görüşürüz ve bol bol sarılırız. Seni o kadar çok seviyorum ki kalemini de çok beğeniyorum. Umarım seninle bir gün karşılaşırız. Sarkaç'ı da dört gözle bekliyorum. Hatta en çok Sarkaç'ı istiyorum. Sarkaç'ın kitap olmasını istiyorum. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Bu kitabın çok güzel. Keyifle okuyacağıma inanıyorum. Çok teşekkür ederim. Sizler de geç kalmadan e, bütün indirimleri takip edin arkadaşlar. Ve Saka ve Sanrı'yı kaçırmayın. Görüşmek üzere.